Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı günler. Hayırlı izlerken hayırlı akşamlar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz canlar? Bizi sorarsanız iyiyiz. Bugün hava çok soğuk. Ben şimdi Efe'yi canlar almaya gideceğim. Saat 1'e geliyor. 1'e 10 var. Efe'm çıkacak. Vakit bulup size çekemedim ama akşam attığım videonun altına, hani babamla attığım videonun altına bayağı yorum geldi. Ben de size hem gidelim hem sohbet edelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayayım. Siz değerli takipçilerime değil, tabii ki de bunu art niyetli, Rabbimi tanımayan insanlar için çekiyorum bu arada. Onlar zaten üstüne alınan alınacaktır. Onlar Allah bildiği gibi yapsın. Bunları kimin bana yazdığı da belli. Bu bayağı bir güzel bir açıklama olacak benim için. Çok zamandan beri aklımdadır. Kaldırmayın diyorsunuz yorumları ama kaldırmadığım zaman da olmuyor gerçekten. Yani ben bu kadar rezillik hayatımda görmedim. Ne kadar aşağılık bir insan varsa gelip bu kanala yazay. Her kanal sahibine bunları yapaylar. Bana sadece özel değil. Ben size her zaman diyorum. Yani niye beni bu kadar bu kanalı kapatmamla ilgili yargılaysınız? Anlamıyorum. Siz nasıl insanlarsınız? Nasıl kişiliğiniz var? Nasıl çocuğunuz var? Nasıl kocanız var? Ben anlamıyorum. O yazanlara söylüyorum. Sakın siz iyi insanlar üstüne sakın alınmasınlar. İlk girdiğim buraya günden beri bir yakamdan düşemedi. Her zaman söylüyorum. Ben sizin neyinizi aldım? Bir dilim ekmeğinizi mi aldım? Beni bu kanaldan baştan söyleyeyim. Allah bir zaval vermediği sürece bunu YouTube bazen kanalları kapatıyor. Bir sorun görüyor, görmüyor artık bilmiyorum, kapatıyor. Böyle bir şey olmadığı sürece, ben istemediğim sürece, bir hastalık olmadığı sürece sizleri benimleyken ben kapatmayacağım. Bu bir gerçek. Bakaysın gerizekalı gibi. Geç de sür bari, bize de yol ver. Anladın mı? Bıktım abi cingenelerden, yemin ederim ya. Bununla da ayrı sıkıntı. Yolun orta, iki kişilik yolu, iki şeritli yolu ortaladı duruyor öyle bakayım saf saf. Bunu da size söyleyeyim canlar. Esekten sinirlerim tepeme çıktı. Bugün yazılmış. Akşam 3 tane yazıldı. Bugün 4 tane yazıldı. Ekran görüntüleri elimde. Yani zorla insana cinnet geçirttirip mahkemeye kadar gittireceksiniz bana bu işi. Siz zannediyor musunuz ki bu bulunmayacak diye? Ben Erdoğan'ı zor durduruyorum.
Bir tazminat davasıyla sizin üstünüzdeki sadece iş çamaşırlarını bırakacağımı da adınız gibi emin olun bundan. Bu benim bir avukatımıza gitmeye bakar. Başka bir şey değil. İP adresinizden bitti. Bu kadar yani. Başka bir şey değil. Ama ben pisliğe işi sürmek istemiyorum. Sizin zorunuz benden neden olduğunu biliyorum. Ben bu kanalı kapatmayacağım. Az önce saydığım sebepler olmadığı sürece kapatmayacağım. Bu kadar basit. Anladınız mı? Ben hiç de izlenmesem gene kapatmayacağım. Dursun bir kenarda. Onlar da benim hatıralarım var. Siz benim babama anama laf uzatıyorsunuz. Yok iyi ki bir babam var. Ölse de kurtulsak. Siz geberin inşallah. Anladınız mı? Bunları bana söyletiyorsunuz. Siz geberin inşallah. İnsanı delirtiyorsunuz. Ondan sonra da çıkı yazarsınız bana ki canlar Filiz cevap verme. Ya bunların hangisine cevap vermeyeceğim ben? Size söylüyorum ya. Bunun hangisine cevap verilmez diye düşünüyorum. Hangisine susayım? Baban gebersin. Yani benim düştüğüm duruma sen düşmeyeceksin mi? Kim düşmedi ki sen de düşmeyeceksin? Yok öbürü geliyor diyor ki şey ben kanal açtım. Bana yardım etmedi. Ben şurada yemin ediyorum karşınızda. Benim babam da kanal açsa ben daha kimseye yemin etmiyorum. Lanet olsun kanalına da açtığıma da. Bir tek yemin ederim bak arabada gidiyorum. Sizleri o güzel insanları tanıdığıma şükürler olsun. Her zaman diyorum ben kanal açalı kendimin insan olduğunu öğrendim. Ben de bir işe yaraymışım diye öğrendim. Ama bu lanet insanlardan da gerçekten bıktım sizden, iğreniyorum sizden yani. Böyle bir kişilikli sizi nasıl anne baba yetiştirdi? Anladınız mı? Nasıl insan yetiştirdi sizi? Nasıl büyüdünüz? Birinin malında, ekmeğinde. Ya benim çevremde bir sürü zengin, trilyonluk insan tanıdım ben. Hiçbirinin bir çay kaşığında benim gözüm olmadı. Hep heves ettim, ben de yapabilir miyim dedim. Nasıl yaparım da çocuklarımı yalnız bırakmadan, onları çevreden koparmadan, onları sadece paraya aşık olup da çocuklarımı yalnız bırakmadan nasıl yaparım diye hep çabaladım. Çünkü benim onları bırakacak, nasıl diyeyim size, teslim edecek herkesin işi gücü var. Yok. Olan da kendi uşağından, çevresinden ilgileniyor. Yani siz beni biliyorsunuz. Filiz başka bize yazmayacak. Bu bir ara taktınız ki iki tane moruk için Türkiye'ye gidiyor. Annesi babası hasta. Sen öyle adam İngiltere'de duruyorsun. İngiltere'de duruyorsun. Avrupa'nın en samimi yerlerinde duruyorsun da İngiltere'de seni var ya ben yani yok hayvanlara burada da şimdi ben hayvan bizim bir kuş var evde ben ona insandan daha çok değer veririm. Hayvanların siz tırnağı bile o yazanlara söylerim canlar. Bak kusuruma bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. Ama bu kadar olmaz ya. Bir ara kalktınız beni Erdoğan'dan, bu 3,5 sene oldu. Erdoğan'dan vurma. Erdoğan olmadı taktınız bana. Beni benden bırakamadınız, babam hastalandı taktınız babama. Sizin zorunuz ne benden ya? Sizin benden zorunuz, derdiniz ne ya? Kapınıza geldim sizden ekmek mi istedim? Kazanıysam ben alnımın terimle kazanıyorum. Size ne?
Siz babama şükredin. Şükredin siz babamın tırnağı acaba olabilir mi? Babamın tükürdüğü tükürük olamazsınız siz şu anda. Tükürük de tükürük olamazsınız. Ben babamın tükürüğüne kurban olayım. Siz bunu olamazsınız. Gittim Türkiye'ye, evet. Yas ettim gittim, gene gideceğim. Hoş geldin annem kurban. Abi yanını çek aşağı. Nasılsın oğlum?
İyi.
Gene gideceğim. Eşim yolladığı sürece gideceğim. Onu da Allah hiç boğatmasın.
Ne oldu?
Ana bak Zeynep, Efe.
Ya
Oy seni ben yerim ya. Bir tane cücecik var burada. Bayılıyorum buna, bayılıyorum. Oy seni verene kurban olayım ben. Kış. Yani bu kadar ne bileyim ben insan olamaz. Bak yok kanal açtım da gel bana yardım et. İşte para versem sana kanalımı tanıtırsın. Ha bunu çıkar annesi. Kanalımı tanıtır. Ben babam da az önce derdim. Başka laf giriyor araya. Babam da para verse bana ben artık en yakınım. Kardeşim de artık kanal açsa ben kanal paylaşmayacağım. Kanal tanıtmayacağım. Bitti. Bak Kur'an'ıma yemin ederim size videoda. Kimse gelmesin yazmasın bana. Benim kanalımı paylaş diye hiç kimse yazmasın. Ben buraya tek başıma geldim. Sizlerle beraber herkes de kendi kazansın yapsın. Bu kadar. Aa, darılacak olan darılsın, yazmayacak olan yazmasın bana da. Bu ne rezillik ya? Bu kadar insafsız yorum olabilir mi ya? Ben bunları hep görmezden gelirim, görmezden gelirim diye sizin üstünüze gelmiyorum diye insan bu kadar çirkeflik yapabilir mi? He, ben bakın saati kolumdan bak uyurken bile çıkaramayırım. Uyurken bile ben bu saatimi çıkaramayırım. Öyle yatmalan olmaya işte. Anladın mı? Beni çaydıramayacağınız. İşte benim Karadenizli diyorsunuz da damarımı gene bugün delirttiniz beni. Hiçbir şey demiyorum size. Rabbime bırakıyorum sizi ama canı gönülden. Öyle ıbıdık gıbıdık da değil. Canı gönülden Rabbime bırakıyorum sizi. Bu kadar. Başka size diyecek hiçbir sözüm yok. Siz babamın benim tırnağına kurban olun. Anladınız mı? Benim babamın annemin tarafından bile ya ben her zaman diyorum. Hiç benim babacığımın nerede benim babamın lafını herkes etiyor. Benim babamın yardım ettikleri nerede? Benim annemin tarafına buradan sesleniyorum. Nerede? Hani benim babama dede derdiler. Ahmet dedi, Ahmet dedi. Hani kim geldi çaldı benim babamın kahvesini de dedi ona ki geçmiş olsun. He? Kim geldi? Kim dedi ki alayım elime bir kolonya, bir tane ekmek de veya bir kilo muz, bir tane muz bırak kilosu da sizin olsun. Gideyim de Ahmet abinin kahvesini çalayım. Ula bir geçmiş olsun nedir? Benim babam ölümle cebelleşiyor. 2 seneden beri benim babacığım yanındaki kumandanın da tuşuna basamıyor. Benim babacığım o kadar ki ağır. He, yatağa bağımlı bir insan. Sen onu beddua ediyorsun da beni gözün yemi babamdan vuruyorsun beni. Benim babamın yanına kim gitti? He? Giden ne belli. Gidenlerden Allah razı olsun sonuna kadar. Kim gitti benim babama? Dede, dede, Ahmet dede dediler. Göz boyattılar. Bir insanı sevmezsin ömür boyu konuşmazsın ondan da öldü mü dersin ya ki şey.
Tabutun başına geçerli de ağlarlar. E sen ondan yıllardır konuşmuyorsun. Göz boyama yani niye gittin oraya da ağlaysın? Ne luk ağlaysın? Utanmaysın bir de gidiyorsun da utanmaysın ağlaysın. Benim babamın yanına da kimse gelmeyecek. Benim babam şimdi gelmiyorsa yarına hepsini kovmazsam benim de adım Filiz değil. Bak size söz veriyorum. Anladım, o rezilliği de yapacağım, dur siz. Siz durun siz. Ula benim Ahmet dedi, Ahmet dedi. Nasılsın Ahmet dedi. İyi misin? Nasılsın Ahmet dedi. Ne oldu? Hani Ahmet dedi nerede? He? Benim babam bak ben gene bunu dedim. Benim babam onlara doğuma bile getirdi. Kız evlatını yerine koyarak benim annemin tarafını doğuma bile getirdi. Bunlar benim zoruma gidiyorlar. Ne belli bunları yazmayanlar? Nereden belli? Ahmet dedi. Ula bir telefonla ara, telefonla ara. Telefonla ara da de ki gelmesin. Geçmiş olsun Ahmet abi nasıl? Bundan sonra annemin kapısını kimse çalamaz. Kesinlikle hepsini kovmazsam ben Filiz değilim. İyi ki ben Türkiye'de değilim. Ben iyi ki Türkiye'de değilim. Ben her şeyin haberini alırım. Ben deli de değilim. Ben uyanığım ama ben her şeyi yerine koymanın sırasını bekliyorum. Ben deli değilim. Yok anana gitmişsin. Bu bana baktın anana bakmadın. Yok ha böyle evlatsın, şöyle evlat. Benim evlatlığım kadar siz yapsanız. Ben kimseyi yemedim. Ben elimde bir tane var, üç tane varsa birini ben kendim yerim. Ben ikisini yolda kalanlar için harcayırım. Kendimi sıkayırım da. Anladın? Yoksa ben Allah'a şükür affedersiniz ben kudurmadım. Bana kocamın çalıştığı yeter. Ama ben sade kendime uğraşmıyorum. Bu görünüyor, bu ortada zaten.
Nereye?
Oradan geleceğim annesi.
Ne?
Bu kadar olmaz ya. Bu ne biçim insan bunlar ya? Bu nasıl insan bunlar ya? Düşünüyorum düşünüyorum. Ya ben bir kanala gideceğim de yorum yapacağım da babasını anasını beydava edeceğim ya. Size ne ya siz? Yok bilezik tak. Ula yalancı bileziğime kadar laf ettiniz. Ben diyorum bak benim evim de var. Aa, arabam da var. Birininkini eski tamam. Tamiratı gerekli ama kimsenin kapısına gitti tamiratlı benim arabam işte eski verin bana sizin közü demedim. Kimseden bir borç para almadım. Allah'ıma çok şükür evim de var. Altınım da var ama az ama çok bana yetiyor. Hiç kimsenin bir şeysinde gözüm yok. Karı koca çalışırım. Benim başta uşaklarımın sağlığı olsun. Ben orada belediyeden izin alır çadırda yatarım. Ben öyle bir insanım. Anladınız mı? Ben öyle bir insanım. Ama işte siz beni tanıyamadınız ama ben size tanıştıracağım kendimi daha yakından. Siz beni daha yakından tanıyacaksınız eğer böyle giderse. Aynı odanın içinde sizden bulunacağım. Size söz veririm yani. Anladın? Benim kafamın bak ben Erdoğan'ı ben durduruyorum. Ben sizi buradan güzelce uyarırım.
Hı? Herkesin ha bu kadar boğazı var ha. Şu kadar. Şu kadar boğaz. Doyuramadığını gitti yani. Ha bu kadar boğazınızın deliği var ha. Ha bu kadar. Onu doyuramadınız. Ne nalet insanlarsınız siz ya. Ne nalet insanlarsınız. Almanya'da duruyorsun. Yok bilmem ne yaparsın. Evet. Benim kocam Almancıydı. Almancı diyorsunuz ya Almanya'da yaşayanları. Buradan çıktı benim kısmetim. Buraya geldim. Ne ettim de geldim. Ben almasam Erdoğan'ı başkası alacaktı. O da beni almasa ben de başkası alacaktı. Herkesin bir kısmeti var. Ha. İyi ki de Rabbim bizi çok şükür Allah'ıma birbirimize yazmış. Ama iyi ama kötü. Çok şükür ben memnunum. Siz niye bu kadar zorlanıyorsunuz? Niye bu kadar zorunuza gitti? Ben anlamıyorum. Hı? Yeter artık bu ya. Bu ne haldir ya? Yok çocuğunu niye göstermiyorsun? Çocukların şey, sade sende mi çocuk var? Ya ben doğurdum o uşakları. Benim fikrim göstermiyorum, göstermek istemiyorum. Benim Efem kendisi görünmek istemiyor. İstiyor musun Efe? Sesli söyle bakayım.
Yok.
Ha, Efe istemiyor. Zeynep bayılıyor. O da görünemez. Görünemez. Gerek yok. Benim kendi bu benim fikirlerime sizin saygı duymanız lazım. Ha istemiyorsunuz. Bu şekilde istemiyorsunuz. Tamam o zaman izleme ya. İzleme. Nasıl bir tuşla abone oluyorsan o zaman abonelikten de çıkacaksın. İzleme. Bu kadar basit. Bitti. Günahtır, yemin ederim günahtır ya. Bu kadar da olmaz. Ne kadar insafsızsınız ya. Ne kadar insafsızsınız. Siz babama kurban olun ya. Siz benim babama kurban olun. Oradaki dükkana baktım Efe.
Ha.
Pizzacıyı kapalı. Siz benim babama kurban olun dirnana ya. Benim babam bir yudum suyu içemiyor tek başına. Bir yudum suyu içemiyor. Benim babam ne kadar durumu mudara ki. Ben size söylemiyorum diye niye bakıyorsunuz? Hepsini burada mı açıklayayım? Benim babam hastane bile kabul etmiyor. Hastane. Görünüyor durumu ortada. O hastalığın çaresi yok. Gittiği yere kadar. İlla mı beni konuşturacaksınız yani? Ha, Filiz insanlıktan çıksın. Ben sizin gibi terbiyesiz insan değilim. Siz almayın kafa. Sizin beyin hücreleriniz ölmüş sizin. Ölmüş. Bitti bu kadar. Ölmüş. Bir gün de o ekran görüntülerinden size bir vakit bulayım. İsimlerinden, ekran görüntülerinden video yapacağım. Ben olmayacağım o videoda kesinlikle. Ama o ekran görüntülerinden video yapacağım. Bakın kimdir, kimin nesidir. Bir tane de bir tarafı tutsun da kendi isminizle yazın da fake hesap açarsınız, yalancı adres. Ha o bu bulunma öyle mi? <laughs> Ya. Çok cahilsiniz, çok. Anladınız mı? Çok cahilsiniz.
Çok büyük cahilsiniz. Acıyorum sizin gibi insanlara. Sizin gibi insanlara acıyorum. Yazıklar olsun vallahi. Sizin gibilerin yüzünden işte ha dünyanın sonu geldi. Rahat edersiniz. Siz zannediyor musunuz ki bana bu yaptıklarınız sizden çıkacak? Hiç Allah'tan korkunuz yok mu? Sizden çıkmasa uşağınızdan çıkacak. Yedi sülaleden çıkacak. Yedi sülaleden. He? Şey adam oldun da yazay bana. Sen adam oldun da Ebru 40 laleli mi 40 dereli mi ne? Kaç kere yazdım kanalımı paylaş. Beni topluluğunda paylaşmadın. İşte ismimi de bana şey yapay, emir vereyim bana. İsmimi söylemedin. 25 binlik kanal oldum da güya bir şeye yaradım. Bak 25 bini geçebilir misin? Geçemem. Benim kapasitem benim arkamdan konuşup yapamazsın diyenlere lan idi. Siz güzel insanların sayesinde kanalımı beğendiniz, abone oldunuz. Bunların hiçbiri paralı değil dedim. Beni kırmadınız. Allah hepsi cüzden razı olsun. Kırmadınız, yaptınız. Benim 10 bin idi benim kafamda. Keşke 10 bin olabilsem dedim. 10 bin. 10 bin oldu 20 bin. 20 bin oldu 25 bin. 25 bin oldu 25 bin 200. Çok şükür Rabbime, daha ne isteyeceğim? Sağlık olmadıktan sonra trilyonun olsa acanın parayı ben yiyemezsem ne yaparım? Hepsi size Allah bin katını versin. Her videomda söylüyorum ya. Niye bu kadar zoruza gidiyor? Ben paylaşmıyorum. Ha şimdi bak Ali Yaşar açtı. Melek abamın Ali Yaşar'ı. Ben söyledim. Ben tanıttım, açtı. Ahmet açsın, tanıtmayacağım bak. Bu kadar size kesin söylüyorum. Öbür uşağı tanıtsın veya öbür abam açsın kanal tanıt, ben tanıtmayacağım. Kesinlikle. Bu ne rezillik ya. Benim yanımda mıydı o siz ya? Vazgeçmiyorum. İşte bu bitti, bu kadar. Beni daha çok hırslandırıyorsunuz. Anladınız mı? Beni daha çok hırslandırıyorsunuz. Ne biçim insanlarsınız ya? Hı. Ben sizden bıktım, siz bıkmadınız. Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Ha, gene şey.
Anladın mı?
Krankenwagen.
Gene karıcı almaya geldi kesin. Hiç kimse gebermeyecek, ölmeyecek. <clears throat> Ya bak ha burada bir teyze var. Her gün ambulans ala gidi getiriyor. Ala gidi getiriyor. Yok biz ölmeyecek ama. Biz buraya kazık dikecek, ölmeyecek biz. Hı. Bir şey demiyorum size. Siz babama benim kurban olun. Köle olun babama, köle. Köle bile olamazsınız benim babamla anama. Köle bile olamazsınız. Siz de ne aray benim gibi sülale? Anladınız mı? Siz de benim gibi sülale ne aray? Hı? Sizin ben büyüklerinize, ailelerinize de çok acıyorum. Çok acıyorum size ben.
Sizin gibi evlat, anne baba Allah kimseye vermesin. Verene de Rabbim güç kuvvet versin. Ben utanırım sizin adınıza yani. Çalıştığımı vereceğim size, alın da yiyin, öyle mi? Yok ya. Yok ya. Ben 1'de yatırım gece. 1, 1:30, 2'de yatırım. Vırt 5'te kalkarım. Sabah namazı öldüm ben ayakta. Ondan sonra gel uğraşacaksın benden, öyle mi? Tamam. Yani annesi. Tamam. Görürsem söylerim. Rezil, rezilsiniz. Başka bir şey değil. O yazanlar rezilsiniz. Siz benim ya kanalımdaki yorumculara kurban olun. Ver bana annesi.
Ben alırım.
Ha burayı aç bir. Anladın mı? Çok yani ne bileyim ya, ben Allah'a bıraktım sizi. Allah sizi bildiği gibi yapsın. O kadar. Ben her şeye razı geldim ama siz gelemediniz. Siz beni öyle çatıdan uyandan bu yandan kollayın. Uyandan. Ula ben bir adım attım mı derim ki Allah'ım acaba geri gelebileceğim mi? Evimde çamaşır bırakmam. He? Bacıma mı bir şey olur? Anneme mi olur bir şey? He? Evimde olmam. Yıkayırım. Her gün ayakta dedekte duruyorum. Her gün dedekte duruyorum. He? Bilirim arabaya uyana bu yana gidip gelirim uşaklarımın beşine tarlayı. He? Bir şey olur mu bana? Arayırım Melek abla, Melek abla, bana bir şey olursa uşaklarım emanet size. Ha. Has bakın onları. Ula ben ha böyle burada ekmek yerim de. Siz uğraşıyorsunuz benimle bile. Tuh, sizin yüzünüze ben tüküreyim. Anladınız mı? Yok da oğlum. Sizin yüzünüze ben tüküreyim. Siz işte bu kadar insansınız işte. Anladınız mı? Siz bu kadarlık insansınız. Siz bu kadarlık insansınız siz. Bu videonun altına da gelin yazın. Sizi sabitlemeyen Filiz ne olursa olsun. Bu kadarlık insansınız. Hak helallığı dileyeceksiniz benden. Yarın geberdiniz mü? Hak helallığı. Bakalım ne olacak o zaman. Kusura bakmayın canlarım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum lütfen. Hoşça kalın.